Arkadaşınızla aranızdaki samimiyete bakıyorlar. Mesela kanka mı diyorsunuz veyahut da başka bir hitap şekliniz mi var? İlk önce bunu kontrol ediyor. Ondan sonra siz misiniz gibi sizin dilinizden artık ona yazmaya başlıyorlar. Tabii siz de bunu fark etmiyorsunuz.
Sosyal medyada güvenlik riskleri arttı. Dolandırıcılar çaldıkları hesaplarla takipçileri dolandırınca arkadaşlık hatta akrabalık ilişkilerini de sarstı.
Bir arkadaşının sosyal medya hesabında ben işte şu kişinin sayesinde şu kumar sitesinden şu kadar para kazandım. İşte şu kuruma bağış gönderdim. Onların sayesinde işte hayra girdim gibi birçok paylaşıma denk gelir. Fakat bunların birçoğu aslında aldatmadır.
Dolandırıcılar bu kez benim peşime düştü. Instagram adresim çalındı. Tıpkı benmişim gibi takipçilerime yazıldı, para istendi. Yatırım tavsiyesi adı altında takipçilerim dolandırıldı. Peki benim gibi böyle bir durumla karşılaştığımızda ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi doğrulama yöntemleri içerisinde SMS doğrulaması var. Sizin hesabınızı herhangi bir kişi şifrenizi bilerek hesabınıza girse dahi ikinci bir doğrulama yöntemi talep ediyor. Bunlar neler olabilir? SMS olabilir. Veya bizlerin Authenticator dediğimiz bir program kurarak doğrulama yöntemi olabilir. Veya başka bir arkadaşınıza izin isteği gönderebilirsiniz.
Dolandırıcılar hesabı link yollayarak çaldı. Ardından kazanç vadeden paylaşımlar yaptı. Bunu gören bazı takipçilerse güven duyarak tuzağa düştü. Binlerce lirasını kaptırdı.
Sosyal medyada dolaşırken senin hikayeni gördüm. Yatırım yaparak para kazanabileceğini söylüyordu. Aynı hikaye paylaşılan hikaye bir cevap verdim. Daha sonrasında sen işte bana güven, hani param bende, zaten asla gitmez paran, en kötü bende paran diye bir cevap verdin. Ben de sana inanarak IBAN'a o dediğin ücreti yatırdım.
Geçmiş olsun diyoruz ve biz birçok farkındalık eğitimi gerçekleştiriyoruz. Eğitimimizde de hep şunu söylüyoruz. Karşıdaki kişiyi ne kadar tanırsanız tanıyın. Size bir mesaj üzerinden, bu bir Instagram'da olabilir, Facebook'ta olabilir, WhatsApp'ta olabilir. Sizden bir borç para istediyse veya işte ben şu marketten hediye çeki kazandım size de vereyim gibi teşvik içerikli insanın iştahını kabartan bir operasyon gerçekleştiriyorsa arkadaşlar çok zor değil. Telefonunu açıyorsun, alo diyorsun sadece. Bu gerçekten senden mi geldi?
Peki tüm bunlar olmasın diye hesap doğrulaması nasıl yapılmalı?
Öncelikle profilinizde ayarlar kısmına gidip gittikten sonra hesaplar merkezine giriş yapacaksınız. Hesaplar merkezine giriş yaptıktan sonra şifre ve güvenlik kısmına geleceksiniz. Numaranızı girdikten sonra ileri kısmına basarak size gelecek bir SMS ile bu numaranın size ait olduğunu doğrulayabilirsiniz. Ben artık bu doğrulamayı yaptıktan sonra benim şifremi herhangi bir saldırgan bilse dahi cep telefonuma gelen 6 haneli doğrulama kodunu bilmediği sürece hesabıma giriş yapamaz. Yedek kodlarınızı saklamak. Bu yedek kodlar hesabınız çalınsa dahi sizin hesabınızı geri almanıza yarayacak olan kodlardır.